Wolfteam Kurt Operasyonu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, let's go.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to
But every day is a struggle to get major pay. I'm on my knees begging please come save me. The whole world done made a nigga crazy. Thug life, motherfucker. Lick shots. Thug life, motherfucker. Duck quick. I'm on my knees begging please come save me. The whole world.
Kıymetli dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Wolfteam videosuyla sizlerle birlikteyim efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl arkadaşlar? Wolfteam Kurt Operasyonu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, let's go. Odaya gelen dostlarımız var, sağ olsunlar, yani adamın dipleri. Kardeşim şöyle iki killerimi alayım. Yani bayağıdır video çekemiyoruz arkadaşlar. Bu nasıl olacak böyle? Yani bir aydır video çekmiyoruz. Yani oynamayı da unuttuk. Şöyle temizinden bir akalım abi. Gel bakalım, gel. Kardeşlerimiz güzel oynuyorlar. Şöyle 3. kill. Hadi bakalım. Ah be. Servet beni iyi yakaladı. APC şeyle hesabıyla. Yanımda Kadir var. Karşıda da tam bir efsane kardeşimiz var. Ona da selam olsun. Sağ olsun, videoya yardıma geldi. Desteğini eksik etmedi. Kardeşim nereye gittin sen öyle? Oo. Tamam. Olur. Hadi bakalım. Devam devam devam. Hiç moral bozma. Çatı yok demiştik dostum. Çatı yok demiştik. Onu güzel ışınlandık. Bak geliyor geliyor hain. Şöyle ben bir kilimi alayım. Güzel. Aslanım Kadir. Şöyle adamsın adam diyeyim de Kadir'e.
Abi çok güzel killdi. Çok güzel lan. Hadi bakalım. Wolfteam kurt operasyonu. O killer efsane. Adam beni kovalıyor bak. Ali Cengiz oyunu yapar mıyım ona? Yapamadım. Lan aşağıda havada asılı kaldık. Adamsın lan, eline sağlık. Güzel. Abi oyun şu an acayip sarıyor diyecektim. Kardeşim ben niye tek kalıyorum ya? Lan Servet hayır. Abi güzel fake yedik. Güzel fake yedik. Bu oyunu almamız lazım. Hayır yine mi fake? Abi yine fake. Bak araya alıyorlar. Kadir kardeşim yardım et. Kadir düştü. Kadir gözükmüyor şu an. Ha şimdi düzeldi. Kadir olmazsa tek kalırsam sıkıntı. Abi kaçamıyoruz ki ya. Bak ekip oyunu yapıyorlar. Bizden tık yok. Adamsın lan Kadir'im. Güzel. Yardıma geliyorum hemen. Abi seni aldım ama ona yapacak bir şey yok. Çünkü koruma da yasak. Kardeşimiz sağ olsun korumayı da kullanmadı. Abi bak çok kötü fightlıyorlar. Bak Servet. Hain Servet. Lan gelme. Hayır gelme. Bir şey de yapamıyoruz arkadaşlar. Abi bizim taklam nereye değiyor? Kadir'e değiyor hep ya. Abi çok kötü oynadım. Toparlanacağız, toparlanacağız. Abi nasıl ya? O kadar takla vuruyorum adam ölmüyor. Çok güzel bastırıyorlar. Abi çok kötü yakalanıyoruz bu arada. Tamam bu sefer ben yakaladım abi. Biraz ciddileşmeye başlayalım. 9'da 11 oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Bir aydır yani ne kurt oynuyorum ne insan oynuyorum arkadaşlar. Bence farklı bir şey yok. Şöyle bir beleş kill alacaktım ama olmadı. Tamam. Abi onu yapmayacaktım. Bak yanlış yaptım. Yanlış yaparsan hemen yakalarlar. Sıkıntı yok. Şöyle ikisinin ortasına bir... Tamam fake'imi yedin. Sen de yedin. Güzel. Bir daha. Çok iyi be. Üçlü combo güzel. Elimiz alışmaya başladı. Oyun şu an gerçekten çok keyifli geçiyor arkadaşlar. O kill benim olsun. Dörtlü kill.
Kaç. Kaç. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım lan. Abi beni yakalama. Adam benimle oyun oynuyor şu an. Kardeşim hayır. Gelme lütfen. Bak o da bildi. O da bildi yapacağım hareketi. Yaptı, benden önce yaptı. Oraya çıkan alır dostum oyunu. Yapacak bir şey yok. Topa yakalandın. Bunu beklemiyordun değil mi Servet? <laughs> Bir anda sana döndüm. Güzel güzel. Skoru biraz az da olsa toparlamaya başardık arkadaşlar. Kankam sen bana dalmayacaksın galiba. Bak bu adam akıllı oynuyor. Daldılar mı? Lan neredesiniz? Abi U dönüyorum şu an. Lan hayır. Hayır, takla atamadım. Elim alışması lazım arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyoruz dediğim gibi. Tamam. Sen de gittin. Sen gelme bak. Sen çok tehlikeli geliyorsun. Bak. <laughs> Beni görmedi şu an kardeşimiz. Onu yakaladım. Ama ona yapacak hiçbir şey yok. Hadi Kadir hadi. Killerimizi almamız lazım. Yapma be. Lan oğlum, oğlum hayır lan, hainlere bak. Takım oyunu yapıyorlar, takım oyunu yapıyorlar. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Seni yakaladım ama. Senin yapacağın hiçbir şey yok diyecektim, adam topuk. Ah be. Kadir kaç oradan kanka. Ben de alır mıyım? Tamam, çok güzel aldım lan. Vallahi çok güzel aldım. Tamam, harika abi. Güzel killer aldık. Ah be, ikimizi birden aldı. Yeniden dost süresi sıfırlama var ya arkadaşlar. Saniyesini iyi kullandı arkadaşımız. Oradan bir kill çıkarmam lazım. Tamamdır. Abi oyun şu an acayip sardı beni ya. Bak lan biri de bu taraftan gelmiş. Vay hainlere bak. Lan hayır değmedi. Hayır hayır hayır. Kanka yavaş, çok kill verdik. Çok kill verdik. Arayı açtılar.
Güzel. Kadir de oradan iyi kill topladı. Abi nasıl değmedi o? Ah be, nasıl değmez o? O nasıl değmez? Lan hayır. Hayır, tutsana ya. Tut oradan işte. Oradan tutsam bunların hiçbiri olmayacaktı. Neredesiniz? Hayır. Abi korumasız oyun ne kadar zevkli. Korumasız, entersız. Gerçekten çok 10 numara yani. Beni vurmayaydın iyiydi be kral. Dondum biliyor musun? Donduysam yapacak hiçbir şey yok. Beni donduruyor hainler. Dondurmasa? Sen bu hareketi hak ettin dostum. Sen bu hareketi hak ettin. Güzel kill oldun. Barut Reis. Ah be, birini güzel yakaladım ama öbürü de bizi iyi yakaladı. Kadir'in bir yeniden dost süresi sıfırlaması olsaydı çok güzel olurdu ya. Nereye gitti o? Lan gitmeseydin iyiydi be. Vallahi gitmeseydin iyiydi kanka. Lan takıldım. Hayır. Hayır, yakalama be, yakalama. Kötü oldu, kötü oldu. Bak bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu. 56-65 fark gidiyor. Adamsın Kadir. Hadi let's go, let's go, let's go. Durmak yok. Bak basmıyor hain. Top atıp çıkıyorum ama. Güzel kill. Arkadaşlar 3 farkla kaybettik ama canımız sağ olsun. Hadi bir daha let's go. Bir oyun daha acayip sardı. Devam. Evet dostlar, odaya bir daha girdik. Bu sefer Saladin Neo'yu taktık. Kardeşim bunun da var ya, topu efsane bir şey ya. Vallahi. Hadi bakalım let's go. Gerçekten özlemişiz. Bak bak bak. Saladin çok iyi abi. Saladin ve Raşid'i kapıştırabiliriz arkadaşlar bir dahaki videoda. Onun bilgisini verelim. Tamam. Kardeşim sen benim misin? Aa, bunun taklası çok iyi diyecektim ama adam geldi. Affedersiniz. İyi uçtu.
Şöyle bir top manyağı yapayım mı seni Servet? Oğlum bunun sağ tıkı da çok iyi lan. Takla bile atmana gerek yok. Ha, mükemmel vuruyor. Kükremesi de zaten efsane. Kadir'i tek mi buldunuz lan? Geldim oraya. Ah be, o taklayı yemeseydim iyiydi. Saladin şu an bizim ışınlanma buguna ters. <clears throat> Şöyle biraz top atacağım ya. Top atıp deli değil mi biraz? Üçlü top atıyor ya arkadaşlar. Çok zevkli bir şey ya. Koruma yapmayacaktın ama. Koruma ben çıkardım mı? Tamam, çıkarmamışım. Ben de yaparım. Sıkıntı yok. Abi şunun kükremesine bakar mısınız bir ya? Dur lan, o nereye gitti? Ah be. Az daha fake yiyordum. Kardeşim sen beni niye kovalıyorsun ya? Ah be Servet'im. Aa, onu bir çaldım gibi ama o da beni vurdu. Güzel güzel güzel. Saladin hadi bakayım Saladin Show. Servet iyi yakaladım seni. Nerede lan diğeri? Abi o kadar top attım ki ışınlanma olmadı. Niye öyle oldu? Kankam arkandayım, arkanda, bana bak. O taklamayı yaparsan. Lan aynı hata ben de düştüm bak, görüyor musun? Kankam sen niye koruma yapıyorsun be? Sen niye koruma yapıyorsun? Koruma yasaktı ama arkadaş koruma yapıyor. Yapsın, sıkıntı yok. Bir de katlı takmış ya. Topu öldüreyim mi lan seni? 9'a 7 oynuyoruz evet. Arkamdan gelecek diye bir his aldım ama. Evet biliyordum. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Abi Saladin'le ben hiç oynayamadım ya. Işınlanma falan yapamıyoruz hiç. Yani imkansız. Normalde Saladin güçlü olur ama biz oynayamadık. Kankam seni bir yakalayayım da kaçayım gideyim. Bir kilimi alayım kaçayım gideyim. Tamam. Kadir halletti ya.
Kankam sen çok güzel yakalandın abi, sana söyleyeyim. Oo. Servet sen ne yaptın? Servet ne yaptın lan? Güzel yakala. Bak şimdi güzel vurdu. Yiğidi öldür. Hakkını yeme. Ye. Ulan Servet. Ben şu adamı tutayım da şu adam bir gelmesin ya. Kardeşim Servet beni niye kovalıyorsun? Tamam Moss gitti. Servet'i de ben yakalarım böyle. Şu pençesi ya, şu taklası da çok iyiymiş sana. Gelme gelme gelme. Oo, hop. Lan lan. Saldı beni, vallahi saldı. Güzel. Vallahi yanlışlıkla kaçtım arkadaşlar. Normalde öyle bir şey olmayacaktı ama. Bak güzel yakaladı. Vallahi hiçbir şey yapamadım. Koruma yapsaydım keşke. Niye koruma yapmadıysam? Kardeşim. Yeter ama değil mi? Adamın da koruma yapıyor Servet. Vallahi koruma yapmak istemiyorum ama. Yapıyor abi adamın. Adamın koruma yapıyor abi. Hadi yardım et lan, yardım et lan. Lan Kadir yardım etsene. Hain Kadir ben ölünce öldürüyor onları. Lan lan takıldık lan. Seni şöyle bir alayım da. Seni de şöyle alayım. Üçlü takla iyi at şey, üçlü topu çok güzel atıyor ya. Abi topu yemen lazım bak. Oyunda bir saçmalık var. Abi adam topu yemiyor ya. Böyle bir şey var mı? Ama sen yedin kanka. Sana kung fu hareketleriyle öldürürüm seni ha. Geliyor vallahi geliyor hain. Bak adam bana bir top atıyor. Biz nereye kadar ışınlanıyoruz? Öl mübarek artık. Özlemişim lan. Kurt oynamayı özlemişim. Lan hayır. Abi gelme ya. Kötü oldu bu. Bak haine bak hain. Hain Kostok. Ne yapıyorsun orada? Çatı yok demiştim be kanka. Oo vallahi aldım lan onu. Yettim kanka yettim.
Bak koruma yapıyor ya. Haine bak ya. Koruma yaparsan böyle kafana vururum. Kanka ondan kaçarsın ama burada kase attım. Helal et Kadir. Abi çok güzel vurdu. Ama bak topu ışınlanmıyor ya. Yani top durdurmuyor. Top durdursa gerçekten güzel şeyler olabilirdi. Hayır. Hain Servet. Hain Servet. O da bize oradan top atıyor ya. Lan bir kafaya girseydim var ya çok güzel olurdu. Adam aşağı gitti usta. Abi ikimizi birden yapıştırdılar. Top değmiyor var ya. Top bir değse bunların hiçbiri olmayacak da. Abi ne ara geldin sen ya. Saladin abi. Saladin ben oynayamadım ya. Öbür türlü olsaydı böyle olmazdı da. Saladin'le ışınlanma olmadığı için arkadaşlar. Saladin'i keşke almasaydık be. Dalıyor vallahi, dalıyorlar. Dalalım lan, biz de dalalım. Biz niye dalmıyoruz? Öl be mübarek artık. Tamam. Kötü yakalandın. Bu sefer sen yakalandın. Raşit Saladin iyi ya. Ya Servet salsana ya. Bak ben sana dalmıyorum orada. Hainlik yapıyorsun. Vallahi bak. Tamam seni yakaladım. Dur şöyle bir su yapacağım. Kadirime dalıyorlar ya tek başına. Hainler. Vallahi iyi kaçtık. Vallahi iyi kaçtık. Dur bir şeyler yapıyorum da dur. Abi önceden ne oynardım ben ya. Şimdi unutmuşuz lan oynamayı. Tamam.
Seni de alayım şöyle. Oo, kurt operasyonu. Bak Servet top atıyorum ya. Dur lan geldim. Son killer benden. Kaçamazsınız. Senin yipin azdı. Biliyorum yipin az olduğunu. Hayır. Ah be. Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık. Gerçekten güzel bir oyun oldu. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor. Bakıda belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita.
I am a Lolita.
Of, bunlar belə.